Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. O zaman beğeni, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu bizim ilk videomuz. Beğeni ve yorum gelirse daha güzellerini çekeceğiz. Hadi başlayalım. Ben başlıyorum. Arkadaşlar, o güldü, ben de yuttum hemen. Bu videomuz bu kadardı. Daha güzellerini isterseniz her takipçi için çöp toplayacağız.
İlk videomuz için.
Her takipçi için diğer sevdiğimiz çöp toplayacağız.
Arkadaşlar.
10 takipçide bir çöp toplayacağız. Ya da 10 takipçide bir fidan dikeceğiz. İkisinden birini yapmayı düşünüyoruz. Hadi bro. Selamlar.